Atatürk'ün uşağı Cemal Granda tam 12 yıl boyunca Çankaya Köşkü'nde Atatürk'e hizmet verdi ve daha sonra anılarını kaleme aldı. Granda bir keresinde Atatürk'ün tam 28 kadeh Napolyon kokteyli içtiğini yazdı. Atatürk'ün uykuyu sevmediği ve günün büyük bir bölümünü uyanık geçirdiği ve bunun da askeri başarısında büyük rol oynadığı yakın çevresinin dikkat çektiği bir başka noktaydı. Atatürk ata lafını sevmezdi. Atatürk hitabını ilk kez dönemin Türk Dil Kurumu Başkanı bir konuşmasında kullanmış. Mustafa Kemal de çok beğenerek soyadı olarak almıştı. Ancak kendisine ata diye hitap edilmesinden hiç hoşlanmazdı. Fasulyesine poker, kumardan hoşlanmaz ama arkadaşlarıyla fasulyesine poker oynardı. Oyun sonunda kazandıklarını iade ederdi. Kabul salonundaki at yavrusu atlardan sonra en sevdiği hayvan köpekti. Fox adını verdiği köpeği Gazi'nin yatağının ayak ucunda uyurdu. Hayvanlara düşkünlüğü o dereceydi ki bir gün misafirlerinin de görebilmesi için yeni doğmuş bir tayla annesinin Çankaya Köşkü kabul salonuna getirilmesini bile emretmişti. Napolyon'un boyu 1.55 santimmiş. Savaşlar kazanan, Avrupa'ya diz çöktüren Napolyon'un boyu otopsi yapıldıktan sonra 1 metre 55 santim olduğu ortaya çıktı. Çulsuzluktan imparatorluk koltuğuna kendini Fransa İmparatoru ilan etmeden 10 yıl önce Napolyon Bonaparte Fransız ordusunda beş parasız bir kaptandı. Sofrada tırnaklarını yiyordu. 1945 Mayıs tarihli belgelere göre günlük yaşamında Adolf Hitler'in sofrada tırnaklarını yeme ve sinirlendiğinde işaret parmağıyla bıyığını kaşıma alışkanlığı bulunuyor. Çok hızlı ve mekanik bir şekilde yemek yiyen Hitler'in deli olduğuna ikna olan Nazi subayı notlarında küçük bir kızın annesine Hitler için "Anne, bu deli bizim halılarımızla mı yiyecek?" sorusuna yer vermiş. Hitler'in çok fazla kek tükettiğine dair de notlarda değiniliyor. Fatih en donanımlı Osmanlı padişahıydı. Arapça ve Farsça olmak üzere 7 dil biliyordu. Latinceyi ana dil gibi konuştuğu rivayet edilir. Şairdi, mahiyetindeki 185 şairden 30'unu maaşa bağladı. Ünlü ressam Bellini'yi İstanbul'a getirip kendini portresini yaptırdı. Hızına kimse yetişemedi. 30 yıllık saltanatı süresince 25 askeri harekata bizzat komuta etti. 900 bin kilometre olan Osmanlı topraklarını 2 milyon 214 bin kilometreye çıkardı. Venedik Kralı tarafından planlanan 14 suikast girişiminden sağ kurtulmayı başardı. Ölümü hakkında suikast şüpheleri halen vardır. Ölümün ardından Papa kutlama amacıyla 3 gün boyunca gece gündüz durmaksızın çanlarını çaldırdı.
Roma'yı yaktı çünkü bir liderin nasıl olup da yönettiği, toprakları ateşe verdiği sorusu hep merak edilmiştir. Oysa bunun kasıtlı bir eylem olmadığı o dönemlerde yemeklerin kurşun kaplarda saklandığı ve kurşunun da zehirlenmeye neden olduğu ve insanların delirdiği belirtiliyor. İşte Neron'un da böyle bir delilik anında Roma'yı ateşe verdiği aktarılıyor. Kadın giysileri giyerdi. Aslında Neron'un yaptığı şuydu. Neron kadın giysileri giyen, şarkı söyleyen, müzikle uğraşan ve sürekli alem yapan bir giysi sapığıydı. Aynı zamanda annesini öldürttü. Müzik yeteneklerinden son derece gurur duyuyordu. Ölürken şunları söyledi. Dünya benim gibi bir sanatçıyı kaybediyor. Köpek korkusu var. Almanya'nın şansölyesi Angela Merkel ise köpeklerden çok korkuyor. Çocukluğunda bir köpek tarafından ısırılan Merkel bu nedenle köpeklere yaklaşamıyor. Obama kokain çekmiş yakışıklı bir başkan. Gençlik yıllarında kokain ve marihuana kullanmış. Çanakkale onu bitirdi. Churchill başarılı bir politikacı olmasına rağmen alkol sorunu ön plana çıkıyordu. Baskın karakteriyle ön planda kalmaya başaran Churchill, kendi planı olan ve sorumluluğu üzerinde kalan Çanakkale felaketiyle kendi kendini bitirdi. İkinci Dünya Savaşı olmasaydı belki de adı bile hatırlanmayacaktı.